Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size bu derste her sene üniversite sınavında mutlaka soru gelen çok önemli bir konuyu anlatacağım. Bu ders artı bir net arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. Ses bilgisi. Her sene mutlaka soru gelen bir konu. Ses bilgisini iki parçada anlatacağım. Bu derste ünsüzlerle alakalı ses bilgisi kurallarından bahsedeceğim. Bir sonraki dersimde de ünlüleri anlatacağım. Bu derste anlatacağım ünsüzlerle alakalı kurallar şunlar. Ünsüz değişimi, ünsüz benzeşmesi, ünsüz türemesi, ünsüz düşmesi, dudaksılaşma, kaynaştırma ünsüzü. Bir sonraki derste anlatacağım başlıklar ünlülerle ilgili ünlü değişimi, ünlü daralması, ünlü türemesi, ünlü değişimi ve ulamayı anlatacağım. Hazırsanız ünsüzlerle başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, öncelikle ünsüz yumuşaması, diğer ifadeyle ünsüz değişimi nedir? Son sesi süreksiz sert ünsüzlerin biriyle biten, yani P Ç T K ile biten bir sözcükten sonra ünlüyle başlayan ek gelirse süreksiz sert ünsüzler yumuşayarak B, C, D ve yumuşak G'ye dönüşür. Biz buna ünsüz yumuşaması, diğer ifadeyle değişimi diyoruz. Şimdi örnekler üzerinde daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Evet, hemen örneklerimizi inceliyoruz. Rap sonu P ile bitiyor. Yani P Ç T K eklerinden birisiyle bitiyor. Hemen ek getirdiğimizde çorapın değil çorabın şeklinde bakınız bu P sesi yumuşadı. Yine yazlık dediğim zaman yazlık sonu K harfiyle bitti. Yazlıka ünlüyle başlayan ek getirdim. Yazlığa şeklinde dönüştü. Dolayısıyla bakınız yumuşama oldu. Yine kanat dediğim zaman sonu T harfiyle bitti. Yani P Ç T K ile bitti ve ünlüyle başlayan bir ek getirdim. Kanat, kanadı şeklinde yumuşama oldu. Yine renk sözcüğü bakınız P Ç T K ile bitti. K sesi ünlüyle başlayan bir ek getirdim. Renk, rengi şeklinde dönüştü. Yine uç bakınız Ç ile bitti. U eki getirdiğimde uçu değil ucu şeklinde bakınız Ç, şek-, Ç sesi C'ye dönüştü. Dip, dibi, dip, dibi bakınız P sesi B'ye dönüştü. Çok sonu K harfiyle bitti. Ünlüyle başlayan bir ek getirdim. Çok, çoğu şeklinde dönüştü. Yumuşama kuralına aykırılıklar söz konusu arkadaşlar. Hemen bununla ilgili örneklerimizi inceleyelim. Tek heceli sözcüklerde yumuşama olmaz. Evet, bazı tek heceli sözcüklerde yumuşama olmaz. Mesela suç, bakınız P Ç T K ile bitti. Suç, U eki getirdiğimde sucu olması lazım ama biz sucu şeklinde telaffuz etmeyiz. Yine suçu deriz. Bakınız burada yumuşama kuralına uyulmamış. Biz buna yumuşama kuralına aykırılık diyoruz. Soru nasıl gelir? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde Yumuşama kuralına aykırılık söz konusudur denildiğinde hemen buna bakacağız. Yine sevgili arkadaşlar, et sözcüğü bakınız T, T ile bitmiş. İ eki getirdiğimizde eti olması lazımken, edi olması lazımken yine kendisini korumuş. Tek, teki, top, topu, at adı gibi, at atı gibi sözcükler. Bakınız bu tarz sözcüklerde yumuşama olmamıştır. Biz buna yumuşama kuralına aykırılık diyoruz. Yine özel adlarda yazılırken yumuşama olmaz. Konuşurken, telaffuz ederken yumuşatarak konuşabiliriz. Fakat yazı dilinde kesinlikle arkadaşlar yumuşamayı göstermeyiz. Sinop, Sinop'a, Çınarcık'ın, Susurluğa, Burak'ın dediğimiz zaman konuşurken Sinop'a, Çınarcık'ın, Susurluğa, Burak'ın şeklinde telaffuz ederiz. Ama kesinlikle yazı dilinde yumuşama gösterilmez. Bu da yumuşama kuralına aykırılıktır sevgili arkadaşlar. Yine bazı yabancı sözcüklerde yumuşama olmaz. Mesela hukuk. Bakınız hukuk sonu K sesiyle bitti. Kural gereği ünlüyle başlayan bir ek gel geldiğinde K'nin G'ye dönüşmesi lazım. Ama biz hukuku değil hukuku şeklinde telaffuz ederiz. Yine hürriyet, edebiyat, dikkat, paket, evrak, davet, merak, sıhhat, semt gibi sözcüklerde bakınız yumuşama olmaz. Bu da yumuşama kuralına aykırılıktır. Dolayısıyla yabancı sözcüklerde yumuşama kuralına uyulmaz. Şimdi sevgili arkadaşlar, yumuşama kuralı çok kolay bir konudur ama bazen karşınıza çok farklı örnekler çıkabilir. Şimdi karşınıza çıkabilecek farklı örnekleri inceleyeceğiz. Evet, birinci cümleyi inceliyorum. on beş adım attıktan sonra sağa dön. Dikkat! on beş adım attıktan sonra adım kelimesine dikkat edeceğiz arkadaşlar. Genellikle gözden kaçar adım, atmaktan adımdır. Dolayısıyla atım, adım atmak, atım, atım. Buradaki ı sesi T'yi D'ye dönüşmüştür. Buna dikkat, cümlelerde karşınıza çıktığında kaçırabiliyorsunuz. Yine son günlerde ağzımın tadı tuzu kalmadı. Tat kelimesine dikkat. Gözden kaçıyor arkadaşlar. Şıklarda özellikle çeldirmek için sorarlar. Tat. Sonu tat, tat. T ile bitiyor. Tat kelimesi D'ye dönüşmüş. Dolayısıyla yumuşama var. Genç yaşta saçlarım ağardı. Bu örneğe çok dikkat ediniz arkadaşlar. Çok dikkat ediniz. İnanılmaz çeldirici soru hazırlanır bununla ilgili. Ak kelimesi ağardı şeklinde dönüşür ve bunu görmekte problem yaşayabiliyorsunuz. Buna özellikle dikkat ediniz. Ak ve ağardı, beyazlaştı demek, akardı. Yani sonu K sesi, K sesi A'dan dolayı yumuşak G'ye dönüşmüş. Yine suyu bir yudumda içti dediğimiz zaman yutmaktan yudumdur. Yutmaktan yutumdur ve U sesi T sesini D'ye çevirmiştir. Dolayısıyla burada da yumuşama söz konusudur.
Yine her gidenin arkasından ağlardı. Giden sözcüğüne dikkat. Kelimenin kökü gitmek. Gitmekten giten olması lazım. E sesi T'yi D'ye çevirmiş. Yine çok gözden kaçırabileceğini bir sözcük. Teşekkür edip sonra kürsüden indi. Teşekkür edip kelimenin kökü etmek. Etmek sözcüğüne i, i ile başlayan ek geldiği için etip olması lazımken edip şeklinde yumuşamış. Buna da dikkat edelim. Yine sevincimden sabaha kadar uyuyamadım. E hocam burada yumuşama nerede var diyeceksiniz. Dikkat! Sevincimden, sevinç. Bakınız sevinç aslında Ç sesi bu. Ç sesi İ sesinden dolayı yumuşamış. Dikkat! Gözden kaçabilecek bir sözcük. Ve kazanmak için var gücümüzle çalışmalıyız. Evet gençler, kazanmak için var gücümüzle çalışmalıyız. Gücümüz sözcüğüne dikkat ediniz. Kelimenin kökü güç. Kelimenin kökü güç. Ç sesi Ü sesinden dolayı C'ye dönüşmüş. Buna da dikkat ediniz. Sakın ola ki gözden kaçırmayasınız. Evet arkadaşlar, hız kesmeden devam ediyoruz. Ünsüz benzeşmesi ikinci kuralımız. Diğer ifadeyle sertleşme veya ünsüz uyumu. Kural basit. Sert ünsüzlerin biriyle biten F, S, T, K, Ç, Ş, H, P yani fıstıkçı şahap. Bir sözcükten sonra yumuşak ünsüzle yani C, D, G ile başlayan bir ek gelirse ekin başındaki ses yumuşar. Ç, T, K sesine dönüşür. Evet, fıstıkçı Şahap kuralı diye ifade ederiz bunu. Nedir fıstıkçı Şahap? Sonu bu seslerle bitiyorsa eğer gelen bu ekler yani C, D, G eki Ç, T, K, I, Ç, T, K sesine dönüşür. Biz buna benzeşme, fıstıkçı Şahap kuralı deriz. Hemen örnekleri inceliyorum. Simit. Bakınız simit T ile bitmiş. Yani fıstıkçı Şahap'ın T'si ile bitmiş. O zaman ben C D G ile başlayan bir ek geldiğinde iki ses çarpışacak. C D G dönüşecek. Hemen C eki getirdiğim zaman simitci değil simitçi derim. Bakınız şu iki ses çarpışmış. Şu iki sesi yan yana gördüğünüz zaman, eklerde gördüğünüz zaman hemen aklınıza benzeşme gelecek. Kadayıfcı değil kadayıfçı örneğinde olduğu gibi. Evet gençler, buluttan, buluttan değil buluttan. Yurttaş, bu da gözden kaçabilir. Yurttaş, bakınız yurttaş D D eki T sesinden dolayı T'ye dönüşmüş. Yurttaş ifadesinde de benzeşme söz konusu. Tüpçü değil tüpçü Ç sesine dönüştü. Yine benzeşme söz konusu arkadaşlar. Sınıfça, buna dikkat. Sınıfça. Çünkü F sesi birazcık daha yumuşak bir ses olduğu için gözden kaçırabiliyorsunuz. Sınıfça şeklinde dönüşmesi lazım. Bakınız bu yazım kuralı şeklinde de karşınıza çıkar. Eğer biz sertleşmeyi göstermezsek yazım yanlış olur. Sınıfça diye yazarsanız yazım yanlış olur.
Etçil örneğinde yine T ile bitmiş. C sesi etçil şeklinde Ç'ye dönüşmüş. Bakınız şu iki sesi göreceksiniz. Çiftçi, çiftçi değil, çiftçi yine Ç, C sesi Ç'ye dönüşmüş. Güreşçi, rahatça örneklerinde olduğu gibi. Arkadaşlar burada çok dikkat etmeniz gereken bazı özellikler var. Şimdi onlar üzerinde duracağım. Nedir bu? bir. Gın, gin, gı, gi, gengan eklerine dikkat ediniz. Ekin orijinali gın, gin, gı, gi'dir. Sevmekten sevgi gibi. Ama eğer bu G sesi fıstıkçı Şahap'la çarpışırsa K'ye dönüşebilir. İşte bunu gözden kaçırabiliyorsunuz. Hemen örneklerimi inceliyorum. Bitmekten bitki. Bakın G sesi K'ya dönüşmüş. Buna dikkat. Sakın ola gözden kaçırmayınız. Yetmekten yetki. Benzeşme var. Sakın ola gözden kaçırmayınız. Etmekten etki. Atmaktan müthiş bir örnek. Atmaktan atkı. Yetmekten yetkin. Yetkin. Yetkin değil yetkin. Dolayısıyla benzeşme var. Etmekten etkin. Bakın burada ken ekine dikkat ediniz. Kelimenin kökü değişmek. Değişmek gengan eki ş'den dolayı değişken şeklinde dönüştü. Yapışkan, akışkan, keskin, biçkin gibi sözcüklerin hepsinde benzeşme vardır. Sakın ola gözden kaçırmayınız. Evet, diğer bir ekimiz casına cesine. Daha önce anlattık. Zarf fiil eki. Casına cesine ekine dikkat. Casına cesine eki fıstıkçı Şahap'la çarpışırsa çasına çesine şekline dönüşür. Buna dikkat ediniz ki bundan yazım yanlışıyla ilgili de şahane soru gelebilir. Onun için gözlerinizi dört açın arkadaşlar. Gülmüşçesine, gülmüşçesine bakınız cesine casına eki ş ile çarpıştı. Gülmüşçesine şeklinde dönüştü. Dolayısıyla benzeşme söz konusu. Yapmışçasına, yapmışçasına yine ş ile dönüş, ş ile çarpıştı. Ee, C sesi Ç'ye dönüştü. Bunları gözden kaçırmayalım sevgili arkadaşlar. Bütün hızımızla devam ediyoruz. Sayıların yazımına dikkat ediniz arkadaşlar. Sayıların yazımına dikkat. bin dokuz yüz kırk beş T. Bakınız bin dokuz yüz kırk beş özellikle sonu beş, üç gibi Ç, Ş sesiyle biten sözcüklere dikkat ediniz. beş T eğer bin dokuz yüz kırk beş D şeklinde yazarsa yazım yanlışıdır. Yazım yanlışıdır. Özellikle yazım yanlışında da bununla ilgili soru gelmektedir. Yarın saat on beşte buluşalım. on beşte buluşalım şeklinde. Burada bakınız dikkat, kurala uymuyor gibi gözüken sözcükler vardır. Mesela üçgen, üçgen, dörtgen, beşgen gibi sözcüklerde benzeşme yoktur. Normalde benzeşme olması lazım. G ekinin Ç'den dolayı K'ye dönüşmesi lazım. Burada da Benzeşme kuralına aykırı bir durum söz konusu arkadaşlar. Evet, diğer bir, diğer bir ünsüz özelliğimiz ünsüz düşmesi. Ünsüz düşmesi şu, genellikle son sesi K ile biten sözcüklere biz yapım eki getirdiğimiz zaman K sesi düşer. Mesela kelimenin kökü ufaktır, cık eki getirdiğimizde ufakçık dememiz lazım. K sesi düşer, ufacık şeklinde telaffuz ederiz. Yine tefekciktir, tefekçik olması lazımken K sesi düştü, tefecik. Minikçik olması lazım, K sesi düştü, minicik. Büyükçek olması lazım, K sesi düştü, büyüyecek. Küçükçük olması lazım, K sesi düştü, küçücük. Burada gözden kaçıracağınız bazı sözcükler olacak. Hemen onlar üzerinde duruyorum. Kelimenin kökü ufaktır. Ufak sözcüğüne ben L yapım eki getirdiğimde ufak L K sesi düştü, ufalmak şeklinde dönüştü. Yüksek kelimesine L yapım eki getirdiğimde yükselmek, K sesi düştü. Ve yine alçak kelimesine L yapım eki getirdiğimde alçalmak şeklinde dönüşür. Yine K sesi düşer. Gülüşçük. Kelimenin kökü gülmek, gülmekten gülüşmek. Cık cık eki getirdiğimde gülüşçük olması lazım. Ş sesi düştü. Yine öpüşçük olması lazım. Ş sesi düştü. Bakınız genellikle K sesiyle alakalı bir kuraldır ama K sesi haricinde de istisna sözcüklerle karşılaşabiliriz. Ve yine çok gözden kaçacak bir kelime. Adaş kelimesine dikkat. Bakınız kelimenin kökü ad, addan addaş olması lazım. Vatandan vatandaş, yurttan yurttaş gibi deştaş yapım ekimiz var. Ama burada D yapım eki, D eki düşüyor. Adaş şeklinde. Dolayısıyla burada da ünsüz düşmesi söz konusu. Hemen beşinci ses olayımıza geçiyoruz. Dudaksılaşma yani N M değişimi. Dikkat sevgili arkadaşlar. B sesi kendisinden önce gelen N sesini genellikle M'ye çevirir. Biz buna dudaksılaşma, N B değişimi deriz. Mesela saklambaçtır orijinali. Saklamaktan saklanmak, saklanmaktan saklambaç. B sesi N sesini gördüğünüz gibi saklambaç şeklinde M'ye çevirdi. Biz buna dudaksılaşma diyoruz arkadaşlar. Dolambaç, dolambaç örneğinde olduğu gibi. Yine canbaz, cambaz örneğinde olduğu gibi. Kelime sümbüldür. B sesi N'yi M'ye çevirdi. Sümbül. Tembeldir, tembel. Kamburdur, kambur. Tanburdur, tambur. Bakınız yine B sesi N'yi M'ye çevirdi. Anbardır yine ambar örneğinde olduğu gibi. Evet arkadaşlar, dudaksılaşma ile alakalı istisnalar. Bir, özel ad ve bileşik sözcüklerde N B değişimi olmaz.
Özel adlarda olmaz. Özel adlar kendisini korur. Mesela İstanbul. Bakınız burada N ve B sesi yan yana. Fakat özel isim olduğu için biz bunu İstanbul N ile telaffuz etmeyiz. İstanbul şeklinde ifade ederiz. Özel isim olduğu için kendini korumuştur. Yine Safranbolu gibi sözcüklerde arkadaşlar özel isim olduğu için korumuştur. Özel isim haricinde sonbahar, binbaşı gibi birleşik sözcüklerde de dudaksılaşma olayı olmaz. Ve yine burada dikkat edeceğimiz bir başka husus, pekiştirilmeli sözcüklerdeki ses olayı N B değişimi değildir. Mesela beyaz, bembeyaz, boş, bomboş. Biz bunu N M değişimi olarak alamayız. Dikkat! Öğrenciler, dikkat arkadaşlar. Bütün N B'den önce gelen M'leri dudaksılaşma gibi algılayabiliyorsunuz. Ama alamazsınız arkadaşlar. Bembeyaz, bomboş gibi pekiştirmeli sözcüklerde dudaksılaşma olayı yoktur. Hemen hız kesmeden, hemen hız kesmeden altıncı kuralımıza geçiyoruz. Altıncı ses olayımıza geçiyoruz. Kaynaştırma harfleri. Diğer ifadeyle koruyucu ünsüz. Sevgili arkadaşlar, Türkçe'de iki sesli yan yana gelmez. İki sesli harfin yan yana gelebileceği durumlarda araya Y, Ş, S ve N kaynaştırma ünsüzü girer. Buna biz kaynaştırma ünsüzü deriz ve yaşasın şeklinde formalize ederiz. Bakın arabaya, kelime araba yönelme haleki alacak. İki tane ünlü yan yana gelmez. Araya Y sesi girdi, kaynaştırma ünsüzü. Yine arabası dediğim zaman bakınız iki tane ünlü yan yana gelmeyecek. İki ünlü yan yana gelmediği için araya S kaynaştırma harfi girdi. Arabası. Arabanın dediğim zaman yine araya N kaynaştırma ünsüzü girdi. Sayılarda dikkat. İkişer. İkişer sözcüğü iki er olması lazım. İki ünlü yan yana gelemeyeceği için araya Ş harfi girdi. Altışar. Onun evini derken onun evi, onun evini yine N sesi kaynaştırma ünsüzüdür. Söyleyecek sözüm kalmadı dediğimizde Y harfi yine kaynaştırma ünsüzüdür. Evet, burada dikkat edeceğimiz hususlar den ve da, den ve de halekinden önce gelen N sesi genellikle kaynaştırma ünsüzüdür. Özellikle tamlamalarda karşımıza çıkar. Ondan sonra ben içeri girdim. Bakınız o zamir dendan haleki, burada n'nin hiçbir görevi yok. Kaynaştırma ünsüzü. Evin salonunda oturuyorlardı. Evin salonu isim tamlaması. D'da haleki, arada n sesi var. Yine bu da kaynaştırma ünsüzüdür. Bir uyarımız, Aşağıdaki sözcüklerde kaynaştırma harfi yoktur. Çeldirici olarak karşınıza çıkar. Beşer, altmış ar, senin evini gibi sözcüklerde, senin arabanı gibi sözcüklerde kaynaştırma harfi yoktur. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki derste buluşmak dileğiyle, bir sonraki derste ünlüleri anlatacağım. Bir sonraki derste buluşmak dileğiyle esen kalın, başarılar diliyorum.